Söylemezsem Olmaz'ın erkek yorumcusu canlı yayında Serenay Sarıkaya'nın göğüslerini konuştu, duyanlara yok artık dedirtti. Beyaz T V'nin Söylemezsem Olmaz programında Serenay Sarıkaya'nın göğüsleri konuşuldu. Bu anlara şahit olan izleyicilerden ne kadar saçmaladınız, midem bulandı şeklinde yorumlar geldi. Söylemezsem Olmaz sunucuları son dönemde yaptıklarıyla tepki çekmeye devam ediyor. Canlı yayında Narin için çığlık atmaları, ardından Kadir Ezildi'nin tesettürlü nişanlısının açık halini ifşa etmeleri derken bu sefer de Serenay Sarıkaya'nın göğüslerine dair yaptıkları saçma sapan yorumlarla tepki çektiler. Yorumcu Bilal Özcan, göğüsleri filan nasıl derli toplu görüyoruz, Kore'deki sunumunu hatırlasanıza, neydi göğsün biri sola bakıyordu, biri sağa bakıyordu, burada hiç silikon olduğu bile anlaşılmıyor. Daha sonra ise, yengeç demek meme demek diye bir söz okudum bir astrologdan, yengeç kadını olduğu için göğüslerinin görünümüne önem veriyor. Estetiksiz iki bin on yılındaki hali farklı. Merak ettim, bir uzman arkadaşa danıştım. üç yüz yirmi santimetre küp imiş kullanılan silikon, Serenay Sarıkaya'nın üç yüz yirmi santimetre küp olması gereken protez yerine üç yüz yetmiş beş santimetre küp takılmış, bilerek isteyerek yapmış ifadelerini kullandı. Yorumcu Bilal Özcan'ın bu sözleri sırasında Pınar Eliçe'nin kahkaha atması da dikkatlerden kaçmadı. Bu anları izleyenler ne kadar saçmaladınız, oradaki kadınlar da hiç utanmıyor, ne rezillik, midem bulandı gibi yorumlarla tepki gösterdi.